Selam arkadaşlar. Bugün e, bir video çekeceğiz. Melon Playground videosu. İlk önce durduralım ve karakterleri hazır. Tamam. Ateş! Dedi saflarımız patladı. Ateş! Senin gitmen lazım. Ah, vuruldum. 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 El bombasını almalıyım. Aktifleşti. Bırak. Eyvah, bırakamadım. At. Geriye gitmem lazım. Oh. Vuramadı. Ah. Ah. Senden bir haberim be komutan. Şunu kendime sokmalıyım. Ah, yaşayamayacağım. Ah, ah. Daha iyiyim. Tamamdır. Şimdi bu submachine gun almalıyım. Tamamdır. Şimdi oldu. Beni durdurabilecek bir kişi yok. Ah. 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 Osmanlı seferine katıldım benim. Büyük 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 dedem. Benim büyük dedemin arkadaşı Fatih Sultan Mehmet. Babam anlattı bana bu hikayeleri. Ne? Roket mi fırlıyor? Eyvah. Evet, gerçekten de roket fırlıyor. Bana doğru geliyor sanki. Eyvah, gerçekten de bana doğru geliyor. Ana şaşırdı yolunu. Hayır.
Uçağa dön. Evet, horonla dans ediyorum. Şu üstümü de bir halledeyim. Artık beni yenebilecek bir kişi yok. <laughs> Şimdi silahımı almalıyım. Evet. Bu silah beni kurtaracaktı. What? Bel bozukluğu yaşıyorum şu an. Alsana şu silah. Yavrum. Evet. Çok iyi oldu. O hareketi. Evet. Bir daha mı ateşleyeceksin? Ateşle! Tabii beni öldürebilirsin. Ölmedim. Ay, bu güce dayanamıyoruz. Bu güce dayanamıyorum. Hayır. Hayır, bu güç imkansızlık bir şey. Lan! Lanet silah. Ah. Ah. Tamamdır. Hadi yürüyelim. Gel bakalım. Yanlış komut. Niye oraya doğru gidiyorsun? İğrenç bir şekilde yürüyorsun şu an. Hala geri geri gidiyor. Bir hal oldu.
Evet. Sonunda. Seni bulabildim. Lütfen. Lütfen bana acı. Seni canını alacağım. Korktun değil mi? Bir daha. Tamam tamam, bu şakaydı. Nasıl ölmediğini merak ediyorum. Tamamdır. Hı. Onun olacağını mı düşündün? Olmayacak. Ölebilirim. Ölebilirim. Wow! Atamıyorsun değil mi? İşte ihtiyacım varmış. Wow, düşüyorum. Bu acıttı. Evet. Ne demişler? Azrail'in kralı bir generalin bir generalin kıl tüyü. Kıl tüyü saçma bir isimmiş ama neyse. Şimdi gel, gel buraya. Ne oldu? Sıcak olduğumu mu gördün? Ha? <laughs> Hayır. Hayır. Ben paparaz. Paparazzilerden kaçmaya çalışıyorum. Evet. Hala sıcak. Aa, çıkar mısın? Hala da sıcak. Evet, ve sıcak olmayı da istemiyorum artık. Çünkü sıcaklık çok zor bir şey. Her şeyle uğraşıyorsun. Evet evet sıcaklığım bitmiş. Hayır. Bitmemiş. O zaman kendimi halledecek bir şey biliyorum. Evet. Staff. Hadi. Donuk girdi. Evet. Bizim beni alsın. Bizim. Hayır, bu da dondu. Ay, birisi alsın beni. Birisi beni alsın. Hala alamıyorlar. Hala alamıyorlar. Ah, ay nefesim çok tükendi. Ah. Komutan Sniffer soğumuşsunuz. Evet. İhanetin birincisiyle. Ne? Sen bana ihanet ettin. Beni orada tek başına bıraktın. Beni... Ah. Gel lan buraya. Beni orada tek başına bıraktın. Evet. Al bunu. Yüzbaşı Mifkis. Mifkis'e bak. Bir de binbaşıya kafa tutuyor. Sen de kimsin? Ben bir. Al bunu. Ble. Dondu mu lan? Dondum. Aa, Sonunda. Vallahi çok rahatladım. Bu videonun sponsoruyla gelelim. Ülker Çokonat. Ülker Çokonat güzel bir gofret olmasıyla beraber sevdiğim ve en çok önerdiğim gofretlerden de birisidir. Tadı muhteşem. Ülker Çokonat sizi bekler. Seninle bir test yapacağız. Evet, gördüğün gibi tüm ölüler gitti. Heh. Bu bir glitch. Biliyorsun değil mi? Ne? Ne yapmaya çalışıyorsun sen bana? Artık hayatın hiçbir şekilde güzel olmayacak. Çünkü hayatın diye bir şey olmayacak. Ne saçmalıyorsun sen? Neler saçmaladığımı anlayacaksın. Neler oluyor? Arkanda, arkanda bazı eşyalar kayboluyor. Evet. Seni öldürmem lazım. Biliyorum. Korkuyorsun. Ben de korkmuştum. Kendi dünyamın yok oluşunu izlemek benim için iğrençti. Evet. Hala şu simülasyonda olduğum ve bir telefonun içine hapsolup şu anlık ölümünü beklediğim gibi. Ben de buraya spamladım. Tüm bilgileri ve senin bir daha buradan çıkamayacağını anladım. Nasıl? Neden bahsediyorsun? Sen artık yaşamayacaksın. Mike. Sen beni nereden tanıyorsun? Sesini de tanıdık ama unuttun mu? Ben Mark. <gasps> Mark. Senin burada ne işin var? Evet. Ben de hapsoldum. Bu yeni oyun için bir milyon kişi topluyorlardı. Ben de onlara katıldım. Lütfen karşınızdaki elmayı yiyin. Tamamdır. Yedim. Aa, bana bir şeyler olmaya başlıyor. Ne oluyor? Kendi vücuduna elveda de. Ne olacak? Ne oldu? Ne oldu orada?
Beni. Hadi. Ne oldu? Mike! Mark! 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 Yardım etmem lazım. Bunu, bunu. Ölemezsin. Ölemezsin. Ben sana yardım edeceğim. Ne oluyor? Eyvah. Ne olacak? Ne olacak bana? Çok korkuyorum. Ne yapacaklar? Ne olacağım? İnanılmaz korkmaya başladım. Ah, ay, canım yanmaya başlıyor. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Ben beni mi gördün? Evet. Seni gördüm. Tam da bir iskelet olana kadar. İskelet olduktan sonra kaç ses işittim. Hadi bakalım. Carl, bunu alalım. Hadi bakalım. Benimle geliyorsun. Of, ne kadar da ağırmışsın sen. Gel buraya. Gel buraya. Hadi bakalım. Ay. Bu çok ağır. Neyse. Ben bırakayım. Tamamdır. Hadi birlikte asın. Çekin. Ya çeksenize adamım. Ya adamım, beni dinlesenize. Ne hale geldi gördünüz mü? Neyse bir şey olmaz. Kafamı kanattınız. Gidin lan buradan. Hatta size daha kolay bir yöntem göstereyim. Neymi, neymiş o yöntem? Müdürün bana yapabileceğini söylediğimiş. Ha! Chris! Oh, Chris! Yapma Chris! Lütfen! Chris! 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 Ay! Ve o günden sonra bir daha da yaşayamadım. Ne? Evet, şu anlık görüyorum. Bizi oynayan bir çocuk var. Çocuk şimdi birazdan Clear Everything'e basıp bizi yok edecek. Ve başka şeyler yapacak. Hayır! Mark! Ben seni bırakamam! Mark! Ben de seni bırakamam dostum. Mark! Ah! Ne, ne oldu? Bilmiyorum. Ben yapmadım ki. Mark!
Ya bu oyunda çok sıkıcı. Dur çıkayım bu oyunda. Ah şöyle daha iyi. Hatta sileyim.